Evet, değerli arkadaşlar, hepinizi sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum. Düzce Valiliğimizi ziyaret ediyoruz. Çok değerli milletvekillerimiz, Kadın Kolları Genel Başkanımız, çok değerli belediye başkanımız ve bakan yardımcılarımızla beraber Sayın Valimizi ziyaret ettik. Düzce'mizdeki adalet hizmetleriyle ilgili yatırımları birlikte değerlendirme fırsatımız oldu. Biraz sonra da adalet binamızda adliye çalışanlarımız ve hakim savcılarımızla bir araya geleceğiz ve sonrasında da Düzce Belediye'mizi ziyaret edeceğiz. Düzce 31 Mart seçimlerinde yine belediye başkanımızı tekrar seçerek AK Parti belediyecilik anlayışını Düzce'de devam ettiriyor. Belediye başkanımıza da hayırlı olsun ziyareti gerçekleştireceğiz. Sonrasında da buradan Sakarya'ya geçerek Sakarya'da iş hukuku ile ilgili bir sempozyumumuz var. Orada işçi, işveren sendikalarımız, konfederasyonlarımızın katılımlarıyla iş hukuku ile ilgili bir sempozyumu icra edeceğiz. Ve Sakarya'daki programlarımızın ardından da Ankara'ya tekrar dönmüş olacağız.
Sayın Bakanım, bir sorum oldu.
Düzce'miz Akçakoca'nın, Konur Alp'in memleketi. Düzce'miz Anadolu'muzun en güzel şehirlerinden, mavi ile yeşilin buluştuğu, Karadeniz'imizin en güzel şehirlerinden Düzce'miz. Ve her geçen günde gelişmesini, kalkınmasını hızlı bir şekilde sürdürüyor. Tabii Düzce depreminden sonra hızlı bir toparlanma sürecine girdi. Düzce'miz sanayi alanında da gerçekten büyük bir mesafe kat etti. 5 tane organize sanayi bölgesiyle istihdamın sürekli arttığı, turizm yatırımlarının gerçekleştiği güzel şehrimiz Düzce'miz ve bu anlamda da emeği geçen başta çok değerli milletvekillerimize, değerli belediye başkanımıza, sayın valimize çok teşekkür ediyoruz. Hükümetimizin yatırımları Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Düzce'mize de hız kesmeden inşallah devam edecek. Bu anlamda tabii ileriye dönük Düzce'de bir adalet kampüsünün yapılması ile ilgili belediye başkanımızın yer tahsisi çalışmaları ile ilgili biraz önce onları da görüştük. İleride inşallah onları da yine gündemimize alacağız. 2008 yılında burada yapımı tamamlanan bir adalet binamız vardı. Şimdi ihtiyaca cevap veriyor. En son Adliye personelimiz için adliye konutları 30 konutun Düzce'ye kazandırılmasını da sağlamıştık. Diğer bakanlıklarımızın da çalışmaları devam ediyor. Şimdi buradan da adliyeye geçerek Düzce'deki adliye hizmetlerini inşallah hem başsavcımız hem Adalet Komisyonu Başkanımız ve hakim savcılarımız ve adliye çalışanlarımızla birlikte buluşarak değerlendirme fırsatı bulacağız. Hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Efendim, dün gece 28 Şubat komutanlarından bazıları Cumhurbaşkanı tarafından affedildi.
Evet.
Tahliyeler ne zaman olacak? Son bilgiler nedir acaba?
Şimdi değerli arkadaşlar, tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Anayasanın 104. maddesinin 16. fıkrası gereğince bu konuda af yetkisini kullandı ve bu yetki çerçevesi içerisinde bugün tahliyeler gerçekleşir. Tabii ülkemiz maalesef demokrasi tarihimiz darbelerin kara lekeleriyle maalesef dolu. 27 Mayıs, 12 Eylül, 28 Şubat demokrasiye kara bir leke olarak tarihe geçti. Bundan sonra bu ülkede darbeler olmasın diye demokrasinin standartlarını yükselttik. Darbecilerin yargılanması anayasa değişiklikleriyle sağlanmış oldu. Gerek 12 Eylül darbecilerinin, gerek 28 Şubat darbecileri yargı huzuruna çıktı ve işledikleri suçlar karşılığında da bağımsız ve tarafsız yargı cezalarını verdi ve büyük mağduriyetlerin yaşandığı 28 Şubat sürecini yaşatan kişiler de yargı önüne çıkıp yargımız tarafından ağırlaştırılmış müebbet hapis cezalarına çarptırılmıştı. 12 Eylül darbecilerinin de anayasa değişikliğiyle yargılanmaları sağlanmıştı. Ülkemizde demokrasinin standartlarının yükseltilmesi noktasındaki mücadelemizi hız kesmeden sürdüreceğiz. Demokratik, sivil, yeni anayasaya kavuşuncaya kadar bu mücadelemiz Türkiye Büyük Millet Meclisimizin öncülüğünde sürecek. 28 Şubat sanıkları tabii yaşları ilerlemişti. Hastalık, kocama ve sürekli sakatlık halleri nedeniyle anayasanın 104. maddesinde Cumhurbaşkanımıza verilen yetki çerçevesi içerisinde af yetkisi kullanılmış oldu ve bugün itibariyle de tahliyeleri gerçekleştirilecektir. Evet arkadaşlar.
Efendim dün Kobani davasının kararı açıklandı. 9 sayfalık bir karar.